Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde yapım kullanabileceğiniz çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu modeli hırka, yelek, battaniye, etol şal olarak da kullanabilirsiniz. Hem yapımı kolay hem de çok güzel duran bir model arkadaşlar. Şöyle elimde bebeğim var arkadaşlar. Bebeğime de uygun şöyle 2 milimlik bir tığ kullanacağım. Siz yapacağınız modelinize uygun ip tercihi ve ipinize uygun da tığ tercihi sizler yapabilirsiniz. Şöyle zincirler çekerek modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle çok sıkı, çok da gevşek olmayan zincirler çekerek alt zeminimizi oluşturmaya başlıyoruz. Dilerseniz bu şekilde zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz herhangi bir tığ işi lastik üzerine de yapabilirsiniz. Ya da yapmış olduğunuz modelinizin üzerine uygulayabilirsiniz. <clears throat> Ben şimdi küçük şöyle bir model anlatımı yapacağım. Şöyle alt kısımdan sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir sayıyorum. 4. zincirime batarak buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yanına bir ikili trabzan daha yaparak trabzan sayımı bu şekilde 3'e çıkardım. 1 2 zincir çekiyorum. Alt kısımdan 1 2 zincir sayıyorum. 3. zincirime batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yine 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan atlayıp 3.'ye batarak buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı şekilde yine 2 zincir çekip 2 zincir atlayarak bir trabzan yapıyoruz. Şöyle bir kutu görünümü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kutular yapıyoruz. Evet. Bu şekilde 2 zincir çekip 2 zincir atlayarak şöyle kutular yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramın sonuna kadar kutularımı yaptım. Şimdi kenar kısmında yine kenar trabzanımı yapacağım. Şöyle 2, bir tane de şöyle sonuna batayım. 3 tane kenar trabzan. Siz dilediğiniz sayıda kenar trabzanı da yapabilirsiniz ya da hiç kenar trabzanı da yapmayabilirsiniz. Şöyle 1 2 3 zincir çekip bir sıraya çıktım. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın şurada 1, 2 kutu yaptık. Şu üçüncü kutunun başlangıcındaki trabzana batıyoruz şöyle, ya da ikinci kutunun bitimi diyeyim şu şekilde, bakın şurada göstereyim. Bir tane oraya battık. İki tane kutunun içine trabzan yapıyoruz. Bir tane trabzan tepesine batıyoruz. Yine aynı şekilde iki tane kutunun içine batıyoruz. Ve yine trabzanın tepesine. 3 trabzan tepesi, 2 tane kutuların içine batıyoruz arkadaşlar. Şimdi 2, 4, 6, 7 tane trabzanımız oluyor burada toplamda. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Yine bakın 2 kutu atlıyoruz ve şu şekilde ikinci kutunun şu tepe kısmına batıyoruz. Ve yine buraya da 7'ye tamamlayarak 2 tane içine, birer tane de trabzanların tepesine 2 tane kutumuzu bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle toplamda 7 tane trabzanımız oluyor. 5. Evet, bu şekilde 5 zincir çekip aynı şekilde yine böyle, sizinkiler belki daha uzun olacaktır. Bu şekilde kutularımızı dolduruyoruz. Ben şöyle küçük model olarak anlatıyorum. Kenar trabzanımı da yapıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip bir sıraya çıktım. Kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şurada ilk yapmış olduğumuz boşluğa batıp ipimizi burada sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Ve bakın burada dolgularımız vardı. Tam şu ortadaki, şu orta direğimizin trabzanımızın tepesi, yani nasıl oluyor? 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine bir trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde 5 zincir çekiyoruz ve aradaki boşluğa batıp ipimizi sabitliyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, yani tam ortadaki trabzanımızın tepesine batıp trabzan yapıyoruz. 5 zincir çekip ara boşluğumuza batıyoruz. Bakın bu sıramızda bu şekilde ilerliyor.
5 zincirimi çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve modelimi çevirdim. Bir sıraya çıktım. Şimdi burada kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Her sıramızda kenar trabzanlarımızı mutlaka yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın şurada trabzan yapmıştık. Bu sefer de bunun sağına şöyle 3 trabzan yapıyorum buradaki boşluğa. Tepe kısmına bir trabzan. Hemen şu trabzanımın diğer tarafına da aynı şekilde 3 tane trabzan yaparak buradaki trabzan sayımı da 7'ye çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle 7 tane trabzan. 5 zincirimi çektim. Yine bakın burada trabzanımız var. Burada aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. Trabzanımızın tepe kısmına da bir trabzan yapıyoruz. Ve diğer tarafına da aynı şekilde 3 tane trabzanımızı yapıp burayı da tamamlıyoruz. Şöyle 7 tane trabzan olacak şekilde tamamladık. 5 zincir çekip kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, bakın bu sıramızda bu şekilde tamamladık şöyle. Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz. 3 zincirimi çektim ve bir üst sıraya çıktım. Her zamanki gibi kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip hemen şuradaki ilk boşluğa batıp ipimizi buraya sabitliyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. trabzanımızın tepesine batarak burada bir direk oluşturuyoruz. Şöyle 5 zincir çektim. Yine ilk boşluğa battım. 5 zincir çektim ve ortadaki yani 4. trabzanın tepesine battım. 5 zincir çektim. Buradaki boşluğa battım. 5 zincir çekip kenar trabzanlarımı yaptım. Evet. Modelimiz de iki sıradan oluşuyor arkadaşlar.
Şöyle bir üst sıraya çıktık. Böyle göstereyim. Kafanız karışmasın. Şimdi buradan kenar trabzanlarımızı her sırada dediğim gibi yapıyoruz. 5 zincir çekip şu yapmış olduğumuz direkt trabzanımızın hemen sağına 3 tane, soluna 3 tane ve tepe kısmına bir tane olmak üzere toplamda 7 tane trabzan yapıyoruz. Bu kadar kolay, basit arkadaşlar. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın da elinin çok rahat alışabileceği bir model arkadaşlar gerçekten de. Şöyle 5 zincirimi çektim ve diğer modelimin üst tarafına geldim. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Hemen trabzanın tepesine trabzanımı yaptım ve diğer tarafına da trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanımı yapıyorum. Pardon, 5 tane zincirimi çekiyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu sıramı da bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Bakın. Bu da tam ebru ya da batik bir ip değil ama içinden desenler geçen bir ip arkadaşlar. Gerçekten bu ip de çok güzel durdu. Angora tarzı iplerle de dediğim gibi çok güzel yelekler falan şalda olabilir. Bakın bu şekilde. Ben hatta angora tarzı simli bir iple de şöyle çalışmıştım. Bakın onu da şu şekilde göstereyim. Şöyle ince bir iple, ince ama simli bir iple bu şekilde böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük video anlatımı bu kadardı arkadaşlar. Umarım modelimi ve anlatımımı da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı unutmayınız. Abone olarak da izlerseniz bana daha çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar ve bildirim zilini de açık konuma getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bugünlük video anlatımı bu kadardı. Bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.